Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de ekmek yapacağız. Malum hava soğuk, dışarı çıkmadık ekmek almaya. Akşama ekmek yapalım dedim. Malzemelerimi hazırladım ben. Şimdi bir paket maya döküyorum. Bir tatlı kaşığı şeker şöyle ve hazırladığım ılık suyumdan biraz döküyorum. Bu kadar yeterli. Bir çay bardağının biraz bir parmak eksik sıvı yağ kullanıyorum. Ve bir su bardağı tam buğday unu. 5 su bardağı da normal un. Yumuşak bir şekilde bunu yoğuracağım. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz atacağım. Suyumu da hazırladım, ılık su. Kıvamını ona göre ayarlayacağım. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Bir saat dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra şeklini verip fırına atacağım. Çok güzel oluyor bu ekmek. Daha önce de çok yaptım. Hamurumuzu çok yumuşak bir şekilde yoğurduk. Şimdi bunu bir saat bir dinlendireceğiz. Mayası gelecek iyice. Daha sonra şeklini verip fırına atacağız. 180 derecede ısıtılmış fırına atacağız. Bir 40 dakika falan pişiyor. Tamam oluyor. Çok güzel bir ekmek oluyor. İçine de tam buğday koyarsanız yumuşacık mis gibi bir ekmek. Ekmeğimiz hazır, hamurumuz.
Hamurumuz çok güzel mayalandı. Şimdi oh, kabarmış. Çok yumuşak yaptım ben ekmeği yumuşak olsun diye. Küçük bir tepsi hazırladım bunun için. Şimdi tam ortaya bıraktım. Bir 10 dakikada böyle bekleyecek. Biraz kendini salsın, hamur bıraksın. Hamur bir 10 dakika dinlendi. Şimdi üzerine sadece su, başka bir şey değil. Boş suyu birazcık sürüyoruz fırça yardımıyla. Bu şekilde. Her tarafına güzelce. Bir de hafif çizik atacağım. Bu kadar. Şimdi 180 derecede ısıttığımız fırına atıyoruz. İçerisine bir kaseyle su koydum. Ekmeğimiz yumuşak pişsin diye. Evet, şimdi bir 35-40 dakika pişecek. Daha sonra yumuşacık ekmeğimiz hazır.
Evet, ekmeğimiz pişti. Bakar mısınız? Uf, mis gibi de kokuyor. Tam buğdaylı çok güzel bir ekmek oldu. Şimdi kesemeyeceğim, biraz soğusun. Ekmek almaya gitmiyorsanız, hava soğuksa hemen 5 su bardağı un, 1 su bardağı tam buğday hemen yoğurup atıyorsunuz. Sizin yemeğiniz hazır olana kadar ekmeğiniz de hazır. Mutlaka siz de bu şekilde yoğurup mayalayın, hemen pişirin. Çok güzel, mis gibi içiniz rahat yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Ama beğenin, abone olun. <laughs> Lütfen. Biraz abone gelsin istiyorum. Şimdiden ellerinize sağlık. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.